Gökkubbe TV YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bu videomuzda bir ilki daha sizlerle paylaşacağız. İngiltere'de gözlemlenen piramit şeklindeki UFO'nun üzerinde yer alan sembollerin tercümesini siz değerli izleyicilerimize aktaracağız. İngiltere'de konuşlu Woodbridge hava üssünde görevli Amerikan askeri, Çavuş Jim Peniston'ın 1980 yılında şahit olduğu olay neticesinde UFO üzerinde gözlemlediği gizemli sembollerin çözümlemesi ekibimizden Erdal Doğaç tarafından yapılmıştır. Sembollerin ne anlama geldiğini belirtmeden önce birkaç hususta da bilgi vermek isteriz. Bu görmüş olduğunuz piramit UFO yaklaşık 5000 yıl önce Dogon kabilesine gelen araçtır. Raporlara geçen bu vaka İngiliz hükümeti tarafından yalanlanmıştır. Deniz feneri ışığı olarak kıymetlendirilmiştir. Üstelik karada ve de ormanda deniz feneri ışığı. İlginç değil mi? Çavuş Jim Peniston tarafından aktarılan bu sembolleri çözebildiniz mi? Evet, gelin şimdi bu sembollerin ne manaya geldiğini sizlere açıklayalım. Burada vereceğimiz bilgiler Sirius canlısı olan Sigret tarafından Erdal Doğaç'a aktarılan bilgileri de içermektedir. Orion olarak adlandırılan takım yıldızının orijinal adı Sirius'tur. Orion sonradan eklenmiştir. Sigret, Sirius'un her gezegenin yetkilisi olduğunu belirtmiştir. Kendi aralarında bile mevki ve makam olayı vardır. Bu yüzden bazı semboller kullanırlar. Gördüğünüz bu çizim görevli araç olduğunu söyler, dokunulmazlığı vardır ama gözlemci değillerdir. Alt kısmında iki çizgi eksiktir. Bu işaret ise vurucu güce sahip olduğunu belirtir. Biz insanların kullandığı savaş uçağı, yolcu uçağı gibi ayrımlar vardır. Bu T'ye benzeyen semboller ise içinde üç yetkilinin olduğunu belirtir. Bu sembol ise Sirius tarafından bu üç yetkilinin iniş, kalkış ve nereye gidileceği hususunda yetkilendirildiğini belirtir. Bu sembol ise aracın nerede üretildiğini belirtir. Gelelim asıl bilgiye. Bu gördüğünüz sembol ise Sirius yıldızının simgesidir ve silindir UFO'da bile bulunur. Dogonların verdiği bilgide tek yıldız değil de iki yıldızdan oluşur bilgisine şaşırmıştık. Nedeni iki yıldız değil de üç yıldızdan oluştuğunu bilmemizdir. Bu A kodlu uydu, bu B kodlu uydu, hemen bitişiğinde C kodlu uydusu vardır. İçindeki üçgen ise yay şeklinde gidiş gelişlerini temsil eder. Sizlere sunduğumuz bilgiler ilk bilgilerdir. Kainatta her şey saat yönünün tersine döner. Dünya insanı bu pislik çağda saat yönünü tersine çevirmiştir. Ama açılan bu yeni çağda saatlerin ters yönde çalıştığını göreceğiz. En doğrusu da budur. İşte o zaman bizi anlayacaksınız. Unutmayalım ki bu dünyanın başı boş değildir. Kanallarımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayınız. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.